Bizim için çok önemli bir 3 puandı. İç sahada bir galibiyetimiz daha oldu. Yeni transferlerimizle bugün biliyorsunuz 3 tanesi de son dakikalarda oyuna girdi. Haliyle önümüzdeki haftalarda çok daha ofansif ve çok daha güzel futbol oynayacağız. İnşallah bundan sonraki günlerde daha iyi olacak. Şu an 8 tane oyuncumuzla yollarımızı ayırdık. Yerine 8 tane de oyuncumuzu aldık. Yarı transfer dönemi, yarı dönem çok zor geçiyor biliyorsunuz. Onun için en iyi futbolcuyu kadroya katmak, en iyi futbolcuları kadroya katmak istedik. Onun için çok çaba sarf ettik. Onlarca oyuncuyla görüştük. Sürecin sonuna doğru zaten takip ettiğimiz ve görüştüğümüz oyuncularla transferin son haftasında imzalarımızı attık. İnşallah bundan sonra performansları çok daha iyi olacak ve çok daha güzel bir Sivasspor seyredeceğiz. Taraftarımıza her zaman şunu söylüyoruz. Bize inansınlar, güvensinler. Takımlarına inansınlar, güvensinler. Sivas'ın en büyük markası Sivasspor. Bunun için desteklerini esirgemesinler. Geldikleri zaman çok daha güzel işler oluyor. Her anlamda çok daha avantajlı oluyoruz. 12. adam her zaman taraftar. Onu bize hissettirsinler. Biz de elimizden gelen her şeyi kendileri için yapmaya çalışıyoruz. Şehrimiz için yapmaya çalışıyoruz. Tabii biz istediğimiz oyuncuyu göndeririz. İstediğimiz oyuncuyu göndermeyiz. Barov'da takımda ihtiyacımız var kadro genişliği açısından. Çünkü önümüzdeki haftalarda bizim de hedefimiz yukarılar, ilk 5. İnşallah onun için de kadro genişliği her zaman önemli. Geçtiğimiz haftalarda kadromuzun sakatlık ve cezalardan dolayı çok ciddi problem yaşadığını yaşadığımız günler oldu, maçlar oldu. Onun için önümüzde bir hedef koyduk. Bu hedef doğrultusunda da kadro genişliği bizim için çok önemli. Bu sebepten dolayı da biz oyuncumuza memnunuz. Oyuncumuzun da kalmasını istedik. Barov da kaldı zaten.